Herkese merhabalar arkadaşlar. Python videolarıyla yazılım geliştirici kampımıza devam ediyoruz. Bugün stringlerde ikinci videomuzu çekeceğiz. Bunun öncesindeki videoda birçok konu işlemiştik. Dilimleme yöntemlerini gördük. Upper, lower, replace, join gibi fonksiyonları gördük. Şimdi geri kalan fonksiyonlarımızı da görelim ve devam edelim. Şimdi bunun için öncelikle bir x değerinde ya da artık x demeyelim, biraz daha sektöre uygun gitmeye çalışalım. Bir name adında bir değişken oluşturalım ve içerisine ne diyelim? Trendyol. Şimdi bu nedir aslında? Bir karakterdir. Şimdi bizim amacımız aslında burada Trendyol'un içerisinde büyük ya da küçük harf var mı? Şimdi küçük harflerde lower, büyük harflerde upper'ı kullanıyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi de yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Burada da yine bir değişken diyeceğiz ki is, hatta şöyle yazalım. Is lower eşittir name'in nokta is lower'ı. Evet. Ve bunu ekrana yazdıralım. Print. Hatta şuraya da şöyle dersek daha iyi olur. Aynı isim olmasın. Is lower control dediğimizde bunu kopyalayıp yapıştıralım. Ve ben bunu çalıştırdığımda bakın bana burada bir false döndürdü. Neden? Çünkü burada aslında T harfi büyük. Yani ben şimdi buraya gelip T harfini küçük yaparsam eğer burada zaten bana true değerini döndürecek. Şöyle yaptığım zaman bakın burada bana true değerini ne yapmış oldu? Göndermiş oldu. Diğer bir yöntem ise şuraya da bir name 2 adında bir değişken tanımlıyorum ve yine aynı kelimeyi kullanacağım. Burada da Trendyol. Bunları büyük harflerle yazıyorum. Ve is upper control adına bir değişken oluşturdum ve adına da name 2 nokta is upper diyeceğiz. Yani büyük harf var mı şeklinde bir kontrol yapacağız. Burada da print ne diyeceğiz? Is upper control adında bir değişkene yazdırmış olduk. Bakın burada true döndürdü. Yani içinde büyük harf var demek bunlar. Evet. Bir de aslında önemli olan birçok fonksiyonu gördük gerçekten. Bir de ben burada swap case'i göstermek istiyorum. Swap case diğer videoda göstermemişiz sanırım. Şöyle ki name 3 adında bir değişken atıyorum ve buraya da şunu yazıyorum. Hatta bunlar neden name dedik? Neyse kalsın artık, yazdık. Merhaba, merhaba. Ben yazılım geliştiriciyim mesela.
şeklinde bir ne yaptık? Bir karakter oluşturduk. Şimdi ben burada şunu yaptıracağım. Burada da diyeceğim ki swap case printer. Yani swap case'i yazdır. Swap case yazdır. Burada da ne diyeceğiz? Name 3 nokta swap case dediğimde bu arkadaşın şöyle bir çıktı vermesini bekliyoruz. Büyük harflerin küçük, küçük harflerini de büyük yapmasını bekliyoruz. Ben bunu ekrana yazdığımda bakın, küçük harfleri büyük, büyük harfleri de küçüğe çevirmiş oldu. Evet. Dedim genel olarak hepsini gördük. Hepsini işledik. O zaman bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.